Benim erkenden bir toplantım var. Afiyet olsun.
Toplantı?
Sonradan çıkan bir şey.
Cenk bir saniye birlikte bir fotoğraf çektirelim mi lütfen? Cansel Hanım bizi çeker misiniz? Çok pardon. Kısa sürecek. Lütfen çeker misiniz? Teşekkürler.
Mutlu aile tablosu.
İrem Hanım, sosyal medya yok demiştik yalnız.
Bir telefon edebilir miyim?
Efendim? İrem?
Telefonu speaker'a alır mısın?
İrem, ben gerçekten şu anda hiç müsait değilim yalnız.
Lütfen.
Peki. Evet, speaker'dasın İrem. Hepimiz seni duyuyoruz.
Yeni gelininiz de duyuyor mu?
Duyuyorum.
Sonunda başardım. Benim yerimdesin artık. Kemiklerinin kırılması bile seni bu yoldan döndüremedi.
Ela.
İrem, ben gerçekten kapatmak zorundayım.
Neredeyim ben biliyor musun Ela? Klinikteyim. Ruh ve sinir hastalıklarında. Yanındakinin son eseri olarak. Gerçi sen benim peşimden gelmeye alışıksın. Bence sıra sende.
İrem. Uzatma.
Tamam. İyileşmeye çalışıyor. Fazla uzatmayacağım zaten. 6,5 yıl boyunca sayısız gol yedim. Maçı bitirdi derdim. Eğer benim de atacak bir golüm olmasaydı.
Senden şimdiden özür dilerim Asu.
Anlamadım İrem, benimle ne ilgisi var ki?
İlker. Seni Bron'la aldattım. Çünkü senin Bron benim eski sevgilim. Düğün hediyem olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.